Kaan Acar ile Maceraları ve Nostalji Reklamları hoş geldiniz. Bu defaki konumuz deprem çantası içindekilerle ilgili bir konu olacak arkadaşlar. Çünkü depremin şakası yoktur arkadaşlar. Mesela deprem çantası içinde neler varmış hep beraber bir gözden geçirelim arkadaşlar. Telefonlarınızın sesi sonuna kadar açın ki belki de ihtiyacınız olduğu eşyalar muhakkak ki deprem çantası olması gerekecektir. İsterseniz sizlerle beraber okuyalım, söyleyelim. Dikkatli dinleyeceğinize söz verirseniz okumaya başlayacağım. Deprem çantası içindekiler. Çadır, 4 kişilik. Uyku tulumu, ilk yardım çantası, yavluk, battaniye, maske, bere, kaşko, çorap, çakmak, radyo, fener, pil, eldiven, ıslak mendil, su geçirmez evrak poşeti, not defteri, kalem, sabun, çatal, sert plastik, kaşık, sert plastik, tabak, sert plastik, düdük, sert düdük, tuvalet kağıdı, çengel iğne, çamaşır ipi, boyunluk, tarak. Bunlar sizin deprem çantanızda olması gereken en önemli eşyalar arasında yer alması gerekir. Farz edelim ki bir deprem yaşadınız ve başınıza gelecek bir deprem olmuş olduğunu hayal edin. Ne yapardınız? İlk olarak, birinci olarak diz çök kapan tutu hareketi yapardınız. Yani bir anda sıkıldı, enkaz altında kaldınız. Ne yapabilirsiniz? Düdük bulundurun yanınıza ki ve düt diye çağırdığınızda yetkililer sizi duyabilsin, yani görebilsin. En azından seslerini duyabilsinler. Sesimi duyan var mı diye bir seslenirse size ben buradayım deyin ya da düdük çalın ki deprem anında siz duymasanız bile düdük sesi duyabilirler yetkililer, AFAD görevlileri ki size yardımcı olabilsinler. Bu çok önemli bir şey yani. Fanya, don, atlet, çorap ve kıyafet olmazsa olmazların arasında olmalıdır. Çünkü kirli olacak üstünüz başınız. Depremde bir yangınız yıkılmış olacak. Korkabilirsiniz yani. Onun için bu tedbiri hep dikkate almak gerekir. Olmaz diye bir şey yoktur. Olabilir yani. Deprem olması gerçektir. O yüzden bu kurallara riayet ederim ve Buradan da utanmazlara söylemek istediklerim bir şeyler var. Kendinizi akıllı zannetmeyin arkadaşlar. Yani çünkü bazı arkadaşlarımız bunu anlayışsız ve kötü bir şekilde anlamaya çalışıyorlar. Yapmayın. Etmeyin. Kendinize böyle bir şey yaşamayın. 20-30 yıl sonra bu yollarda geldiğinizde kendinizi kötü bir dünyada hissedeceksiniz. Bu hoş olmaz. Deprem çantası içindekileri anlattım. Hoşa gittiyse like at. Bilgi öğrenmek için takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.